Full Rebel A K kırk yedisi var elinde. Damage yemedi. Şu an benim şeyde olması lazım ya. İçeride yani kanka, içeride hala adam. Ben diyeyim sana. Ama dışarı. Katta hatta. Flashbang almadım mı ya?
Bu evlerin hepsinde adam var mı şimdi? Hemen hemen.
O spot yapıyor ya o heli. Helikopter.
Evlerde durum ne şimdi? Evlerde çok çok adam var mı evlerde?
Kanka bütün her yere yayılmış durumdalar. Gördün mü arkada?
Hmm,
Şu an bir tanesi şeyin orada. Efe'nin yanında şu an. Karşı karşıyalar Efe ile.
bakayım ben bir dakika.
Efe'ye ölecek ki Serhat yardıma git.
Oo, Efe bana bayağı uzak ya.
Ha, helal helal.
Efe.
Şokladı Efe onu. Hemen şifreyle. Çok güzel. Heal bas. Gurka kapının altında. Onu Gurka'ya atarsan güzel olur. Devam edersin. Ama yanında tutarsan sıkıntı olur. Silahlarını ele koy da. C'ye bas da nişan çıksın lan.
Oo, burada adam var. Burada adam var. Allah. Solcu, solcu molcu diyor benim yanımda bir yerde solcu molcu dedi.
Nerede Serhat?
Aa, yerde bir şey var.
Aynen kanka. Bir tane zuburlu var. İki tane de şey A K'li olmasın.
Aha vurdum.
Helal be.
Bu. Ne lan bu? Burada A F K mıydı bu?
Hayır. Nasıl A F K olsun? Abi orada botlar var. İki tane bot var Serhat. Onları da vurursanız bence biz alacağız.
Elinde silah yok mu herifin? Veya görmedim, bir anda yok oldu.
Çok güzel. Bir tanesini Gurka'ya koydu Serhat şey.
Tamam.
Efe. Sen devam et operasyona.
User joined your channel.
Spotlamasın seni.
<coughs> Atakan'ın arkasındayım ben şu anda.
Bir tane kaçak alkolün direkt içinde vardı adam. Onu gördüm. O yer değiştirdiyse bilemem ama.
Helikopter uçuyor mu?
Ne?
Ha geliyor helikopter. <coughs> Efe ilerleyeyim mi? Kime sıkıyorsun Efe?
Efe kime sıkıyorsun diyor Serhat.
Helikoptere attım bir tane de.
Helikoptere sıkıyormuş.
O da orada bekliyor.
Bak ben size spotlayayım mı grupta? Bak şurada A birde bir tane olması lazım. A ikide olması lazım. A üçte olması lazım. Bir de A dört yapayım size. Buralara dikkat edin abi. Emin olmadığım yerler ama spotladım yine. Ama kaçak alkol direkt içinde vardı yani.
Şimdi gireceğim ben abi oraya.
Helikopterle oyalanmayın bence.
Girelim abi ya. Yerlerimiz spotluyor ya.
Evet. Şu A dörde gideceğim ben şimdi beyler.
Hep evlerin içlerindeler kanka.
Var o tarafta hepsi.
Ah.
Abi bulunduğum evin içinde.
Önündeki kim lan? Önündeki kim lan Efe?
Bulunduğum evin içinde A K var.
Evin içinde biri var.
Serhat abi.
Ha, öldüm.
Efendim.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Bulunduğum evin içinde biri var diyor.
Aleykümselam.
Tamam Olcan değil mi sen de? Ben ama biraz uzaksın, ben de A dört.
Öleceğim galiba.
Aa, ölme sakın. dörde gidiyorum ben Efe, arkamı koru. Şu binaya gidiyorum.
Oğulcan'a yardım edin Efe.
Ölürsem
A üç bak dediğim evde A
Ölme abi.
sizi seviyorum.
üçte adam varmış.
Aa, burada ses geliyor. Burada ses. Orada adam var.
İşte adam var abi, evin içinde karşılıklı bakışıyoruz.
Tamam bekle, geleceğim, bekle bekle.
Oğlum yakınsan teaser çek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha! Oha! Adam bak!
Çok güzel.
Oha lan arkamda herif beni vurmadı.
Helal be. Aha. Arkadan arkadan Efe'ye ateş açıldı.
Aldım birini.
Efe on dört canım var, saçmalama.
<coughs>
Yok.
Abi arkamdan gelirse öldürecek.
Efe bekle lan. Bekle bekle, panik yapmayın. Efe iyi misin? Kal burada.
İyiyim iyiyim abi, sorun yok.
Abi.
Arkadan ateş açıldı Efe'ye.
Abi şu biliyorum biliyorum şu binadan geldi. Şu bina, ben binaya gidiyorum. Arkamda dolaşıyorum Efe.
Camdaydı o zaman.
Yo, yo, nereden geldi duydum sesin. Bak sen ne yapıyorsun diyor. Kim bu?
Mermi düşüşü arkadan, tam arkadan geldi mermi.
Abi adamı yakaladım.
Tamam. Tut, sen ne yapıyorsun diye ses kimden geliyor peki? Senden mi geldi?
Adamı gözaltına aldın mı sen?
Aldım.
Aa adam gördüm.
Nasıl öldürdü seni peki o?
Bu kim?
Abi Atakan'ı vurdular, ben olacağım.
Ha tamam.
Abi şurada adam var, adam var. Adam, sen orada adam var bak, çıkıyorsun galiba o kata. Senin katta adam. Sen mi? Ha tuttum, pardon.
Abi adamı tutukladım.
Pardon pardon tamam.
Kanka kaçak alkolün içinde adam vardı.
Oğlum burada sen...
Hardcore neresi ya?
Hı. <coughs>
Onu ne yapalım?
İstiyorsan tıra bir ara yap da parayı gel.
Abi bu adam spotlu ya.
Aracı aradı.
Kanka altta adam.
Oo.
Oo.
Abi bir sen ne oldu?
Diğer tırı da arayın.
Beyler şey gidiyor, bir dakika dur dur. Ay, helikopter iniyor, helikopter iniyor.
Diğer tırı da ara. Oo. <laughs>
Ölsek de gam yemeyiz abi.
iki milyon dört yüz.
Helikopter vurdum, helikopter vurdum, düşüyor helikopter. Ne düşmedi be.
Yok abi
Çok güzel abi.
Ha.
numara yapıyor.
<coughs> Vallahi ya.
Unutmuşsun oyunu abi ya.
üç haftadan fazla oldu girmeli.
Açıl be.
Abi şurada binada adam vardı.
Abi helikopteri boş ver, burada ne yapıyorsun kanka?
Baktınız mı ona? Beyler şurada ad- adam baktınız mı? Bak şu evde sana sıkmıştı Efe.
altı yüz metre helikopter.
O alındı abi herhalde.
Alındı mı? Bak benim şu an altında olduğum bina.
Kontrol edin abi.
E diyorum girdim şu anda.
Tamamdır.
Kim sıkıyor ya? E, helikopter mi?
Helikoptere sıkıyor.
Tamam. Bak o binaya giriyorum.
Tırları da satıyor abi.
Oo burada adam var.
Evet evet.
Ama vurdu vurdu. Vurdu bile.
O ha zubur, zuburlu kanka, o zuburlu.
Nereden bu? Adam var beyler, gelin buraya, yardım edin bana.
Dur değil, Deagle var.
Vuruldum.
Deagle işte, Deagle'lı. Kanka dikkat et, tek atar o Deagle'lı ha.
Geri çıkıyorum. Vurdu beni beyler. yirmi dört canım kaldı.
Street bas bir yerde Serhat kendine.
Şu an koruyorum kendimi de.
Buraya mı?
Nereden geldi abi mermi?
Abi binanın üstünde galiba ya. Göremedim nereden geldiniz.
Burada alamam abi bu silahları.
İçeri gel. İçeri gel abi, ben flashbang atacağım. Biri çıkacak yukarıya. <coughs>
Abi mermi değişti, tamam.
Arkamızda da var.
Evet evet arkasından ateş ediyor şu an. Efe kırk dokuz canım var. Abi doksan altı yönünden G P S'te ateş geliyor.
Gördüm adamı da. Aşk.
Nerede lan?
Efe. Bu üstümüzde adam var, haberin olsun ha.
Geldim.
Bahçede de adam var Serhat.
Abi oradan da gösterme. Şu kapıdan gösterme kendini.
A K'li miydi o kanka?
Abi beni koru. Ben kendime threat basıyorum ya.
Burada ya. Tam şurada.
Aldım birini.
Abi G P'ler de geldi buraya. Bak başlarım böyle işe ya.
Aynen G P'ler de geldi şu an oraya.
Abi dikkat, üst katta adam var.
Vur beni vur.
Gel çıkıyorum üst kata. Hazır mısın?
Tamam.
Bak hazır ol, ikimiz de şey atıyoruz. Flashbang atacağız, tamam mı?
Flash yok abi bende.
Ana dur, yanlış yere attım. Dön dön. Bakma bakma bakma.
Adam arkamızda.
Oo.
<laughs>
Arka kapıda.
Tamam.
Abi ya bu vurduğum adam, eee tutukladığım adamı öldürdü.
Al al al. Geliyor Serhat, gelecek, sen vur. Adam geliyor Serhat.
Tamam.
Çabuk Efe'yi öldürecek lan, on altı canı kaldı.
Nereden geliyor lan?
Sola geçti şu an. Çık abi, çık abi.
Sıçtım abi. On altı.
Nereden geliyor lan bunlar?
Oğlum çok kalabalıklar amına koyayım ya. Abi çık.
Abi iki veya üç kişi var ya. Fa- <coughs>
Destek ekip geldi ya.
Abi ev, şu evin üst katına çıkıp baksanıza birader.
Abi çıkamıyoruz üst kata. Adam var orada.
Konuşsana Casın.
Tamam.
<laughs> Kaldık abi burada kaldık.
Abi üst kata çıkacağız abi. Tamam, ben bir şekilde çıkacağım yukarı. Oto otomatiğe alıyorum.
Arkaya bakıyorum abi. Arka kapıya bakıyorum.
Tamam. Orayı tutsam ben bir çık çıkıyorum üst kata abim. Hay Allah'ım, gene yanlış yarattım bu flashbang'i. Zıplıyor zıplıyor zıplıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Vurdu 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 beni. Ben de bunu vurdum ama üst kat temiz abi.
Grid zero eight three two five zero.
Tamam abi.
Ready.